Selamlar. Bugün Çeto'yla Zalım'ı bir arada çıkardık. Devrim çocuk arkadaşımla. Çeto orada. Bıraktık onu. Zalım zincirde. Onu bırakamıyoruz. Bugün birçok atraksiyon yaşadık. Atraksiyon. Kurt köpeğiyle karşılaştık bir tane German Shepherd. Videoyu çekemedik. O kadar birbirlerine şiddetli saldırdılar ki video bile çekemedik yani. Çeto'yla Zalım'ı zor zapt ettik. Karşıdaki köpek de çok agresifti. German Shepherd, Alman çoban köpeği. Bir de bir bayan arkadaş, kadın arkadaş onu kontrol etmeye çalışıyordu. Sahibi kadındı. Vallahi helal olsun. Cesaretli bir kadın arkadaşımız, güçlü bir kadın arkadaşımızmış. Onun köpeği de bayağı agresifti. O da zor kontrol etti. Biz de zor kontrol ettik. Video yapamadık bu zorluktan dolayı. Gel Çeto. Şimdi ben bir bilgi vereceğim şeyle ilgili. Geçen gün gezerken bir köpekle karşılaştık. Ondan Çeto'nun yavrusunu alacağız diye söylemiştik. American Bully olduğunu söylemişti sahibi. Ben Bulldog olduğunu düşünüyorum o köpeğin. Bu köpekler çiftleşir mi? Bir takipçimin uyarısı üzerine bu konuyla ilgili bilgi edinmeye çalıştım. Şimdi bunlar biri Bulldog, biri Kangal. Çiftleşirler mi acaba? Biraz baktım ben. Bilgi edinmeye çalıştım. Şöyle geçiyor. Hayvanlar eğer birbirleriyle çiftleşip üretken yavrular yapabiliyorlarsa aynı türe ait kabul edilirler. Çok farklı gibi görünen Bulldog ve Spaniel aynı türün üyeleridir ve aynı DNA havuzunu paylaşırlar. Memnuniyetle çiftleşirler ve yavruları da başka köpeklerle çiftleşerek başka yavrular üretir. Yani aynı türün üyeleri aynı DNA yapısına sahip oldukları için rahatlıkla çiftleşebiliyormuş. Fakat Kangalla Buldog aynı türün üyeleri değil. Bunlar çiftleşirler mi? Orası tartışılır.
Normal şartlarda sanırım çiftleşmezler. Tabi biraz aynı ortamda bulunurlarsa çiftleşme döneminde, yani biraz sahibinin baskısıyla çiftleşebileceğini düşünüyorum. Buradan Türkiye'deki köpek türleri Kangal, Akbaş, Kars çoban köpeği, bir de Tarsus çatalburunlu örnek verirsek, bunlar farklı türler. Ama ben Kangalla Akbaş'ın çiftleşebileceğini düşünüyorum. Hani demiştik ya, çiftleşebilmesi için aynı tür, aynı DNA yapısına sahip olması gerekir diye. Yani dışarıdan müdahaleyle çiftleşebilirler ama normal şartlarda kendiliğinden doğal olarak çiftleşmiyorlarmış farklı türler. Yani Kangalla Bulldog farklı türler olduğu için normal şartlarda çiftleşmiyorlar. Biz yavru alacağımızı söylemiştik. O yüzden buradan o bilgiyi verelim. Gene de biz deneyeceğiz. Tabi zorlama yapmayacağız. Diğer köpeğimiz Diamond Çeto'ya müsaade ederse bu çiftleşme ve Çeto'nun yavrularını alma gerçekleşecek. Aksi takdirde de bizim için farklı alternatifleri deneyebiliriz yavru almak adına. İzleyicilerimiz soruyor. Deminki kadın arkadaşımız da sordu. Yavru almayı düşünüyor musunuz? Bunu bir kez daha tekrarlayalım buradan. Evet, yavru almayı düşünüyoruz. Uygun dişiyi bulursak yavru alacağız. Uygun kangal dişiyi bulursak yavru alacağız. Devrim, hello. Bugün bayağı yorulduk. Köpeklerin enerjisi de düştü. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Teknik sorunlarımız var. Böyle küçük bir video yapmak istedim. Bu arada Çeto gitti. Orada köpek var. Ben gitmem lazım. Benim o tarafa doğru gitmem lazım. Çeto umarım bir sıkıntı yaratmaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Doğaya emanet olun. Çeto!